Wake the fuck up, samurai. We have a city to burn. Wake the fuck up, samurai.
Uyarı. Bu videoda Cyberpunk iki bin yetmiş yedi isimli oyunun doğası gereği artı on sekiz içerikler yer alabilir. Abi oyun seven herkesin bildiği bir olay var. Polonya'nın en değerli oyun yapım firmasının sekiz yıllık bir proje sonrası tüm itibarının yerle bir oldu. Yapımcı ekibin Cyberpunk'a getirdikleri güncelleme paketleri ve sorunları ortadan kaldırma çabaları ne kadar yararlı oldu diye sorarsanız bir şeyler gerçekten düzelmiş abi. Cyberpunk'ı toplamda elli saat oynamış, yirmi üç saat ilk versiyonda, yirmi yedi saat civarında yeni versiyonda zaman geçirmiş, oyunu toplamda iki kez bitirmiş biri olarak bir nokta beş güncellemesinde birçok şeyin gerçek anlamda düzeltildiğine şahitlik ettim. Dilerseniz oyunun olaylı yapım aşamasına, yeni yamanın getirdiklerine, artılarını, eksilerine, hatalarını ortadan kalkıp kalkmadığına ve oyunun inceliklerine bir değinelim. Bölüm bir. Olaylı yapım süreci. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi isimli oyun aslında iki bin yirmi iki yılında çıkış yapması planlanan ve temel unsuru R P G yani rol yapma olan bir oyun olarak planlanıyordu. Fakat içeride işler daha ilk andan itibaren oldukça karışık ilerliyordu. Çalışanların dediğine göre oyunun geliştirilmesinden önce pazarlamasına odaklanılmıştı. Oyunun iki bin yirmi yılında tam potansiyeliyle çıkış yapması yapımcılar tarafından bile büyük bir imkansızlık içindeydi. En iyi ihtimalle iki bin yirmi iki yılı Cyberpunk için en doğru çıkış yılı olacaktı. Fakat oyunun geliştirme sürecini ikinci plana atıp pazarlamayı ilk aşamaya alınca kötü son kaçınılmaz oldu. Cyberpunk'ın bilinenin aksine asıl geliştirme süreci iki bin on altı yılında başlamış. E oyuna baktığımızda kocaman bir dünya, Night City adı verilen yepyeni bir şehir, temel alınan ucu bucağı olmayan bir R P G türü. Abi kusura bakma da sen bu oyunu iki bin on altı yılında geliştirmeye başlayıp iki bin yirmi yılına yetiştirmek zorunda bırakırsan kendini olacağı bu işte. Yapımına iki bin on altı yılında başlanan Cyberpunk'ın E üç fuarına yetiştirdikleri demo bile bir ayda yapılmış abi. Geliştirici ekibe göre ise bu demonun yapımıyla uğraşmak büyük bir zaman kaybıydı. E haksız da değiller. Oyunun erken ve hatalı çıkma nedeni de pazarlama aşamasını geliştirme aşamasının önüne almaktan kaynaklanıyor. Oyun sektöründe yatırım yapan veya pazarlamayla uğraşan abiler genelde hep sabırsızdırlar. Bu yüzden çok fazla oyun erken duyuruldu ve hepsi ertelenmek zorunda kaldı. Kimisi yıllarca, kimisi de aylarca. C D Projekt Red'in yapması gereken şey oyunun geliştirme sürecini tamamlamak üzereyken veya bir seneye yakın bir süreç kalmışken pazarlama aşamasına geçmekti. Ulan zaten Witcher'la namını salmışsın dört bir yana. El üstünde tutuluyorsun oyun sektöründe. Ben oyun yaptım desen herkes havada yatırım yapacak sana. E elinde para da var köpek gibi, Witcher'la almadık ödül, oynanmayan oyuncu bırakmamışsın oyun dünyasında abi, neyin gazına geldin sen ya? Bir atasözü var, hızlı giden atın boku seyrek düşermiş diye cuk oturuyor.
C D Projekt Red Cyberpunk'ın geliştirme aşamasından önce attığı yanlış adımların kurbanı olmakla birlikte alınan tehditler ve oyuncunun gözüne sokulan reklamlar sonrası bu oyunu erteleyemedi ve hatalarla, bug'larla, sorunlarla, problemlerle dolu bir oyunu oyuncuyla buluşturup oyun sektörünün en büyük hüsranlarından birini yaşadı maalesef. Peki artık bir şeyler düzeldi mi? Bölüm iki: Cyberpunk bir nokta beş yaması ve yeni Cyberpunk. Ben Cyberpunk'ı iki bin yirmi bir yılında satın almış, oynamış ve maalesef birçok hatayla karşı karşıya kalmıştım. Bu hatalar yer yer oyun kıran bug'lar, yer yerde kaplama sorunları gibi canımı fazlasıyla sıkan, oyun deneyimimi tabiri caizse yerin dibine sokan, oyundan usandıran hatalardı. Fakat Night City'nin atmosferinden midir, oyunun hikayesinin beni alıp götürmesinden midir bilmem ama ben oyunu salamadım lan bir türlü. Tüm o büyük hatalara rağmen ben oyunu oynadım ve bitirdim ve de çok sevdim. Evet, gerçekten hatadan adım atamadığım bir oyunu salamadım. Çünkü beni etkilemeyi başardı. O şehrin atmosferi, hikayenin derinliği böyle beni aldı götürdü oyunu. Oynadım ve bitirdim. Ama içimde hep bir ukde vardı. Ulan keşke doğru düzgün çıksaydı, keşke adam gibi oynasaydım şu oyunu diye. Aradan geçen bir yılı aşkın süreden sonra bir nokta beş güncellemesinin gelmesiyle tekrar el attım içimde burukluklar bırakan bu Cyberpunk'a. Toplamda elli saati geride bıraktım. Cyberpunk bu sefer içimdeki tüm keşkeleri aldı götürdü lan abi, ne yapıp ne edip vallahi düzeltmişler lan sonunda oyunu. Örneğin şu sahnede karşımdaki dayı konuşurken ağzı oynamıyordu. Yeni yamada o düzeltilmiş. Intronun geldiği yerde herkes Allah'a emanet hareket ediyordu. O da düzeltilmiş. Minibüsün içindeki insanlarla çatıştığımız sahnede elimizdeki silah veya arabadaki düşmanlar görünmüyordu. O da düzeltilmiş. Kaplamalar acayip geç geliyordu. O da düzeltilmiş. Kaplama sorunu ortadan tamamen kalkmış. Karakterlerin tasarımlarında iyileştirmeler yapılmış. Böyle bir daha bir göz alıcı olmuşlar. Böyle aha öz karım, vallahi öz karım. Ulan şu Judy benim olacaktı var ya. Abi sen ne güzel gülüyorsun kızım öyle ya. Oyuna girdiğimde bir nokta beş güncellemesinin oyuna getirdiği yenilikler ve düzeltmeleri gösteren panelle karşılaştım abi. Bu yenilikleri de oyunu incelerken değineceğiz zaten. Oyuna gelen F S R yani Fidelity F X desteği sayesinde oyunu ortalama sisteme sahip kardeşlerimiz de hiçbir sorun yaşamadan gayet rahat bir şekilde oynayabiliyorlar artık. F S R dediğimiz olaysa Nvidia'nın D L S S mantığıyla tamamen aynı işleyen fakat tüm ekran kartı modellerinde çalışan bir yapay piksel sistemi. Oyunda F S R modunu açtığımızda yaratılan yapay pikseller sayesinde kalitede neredeyse hiçbir kayıp vermeden çok üst düzey F P S artışı görebiliyor ve oyun deneyimimizi daha güçlü kılabiliyoruz. Oyun başlangıçta bize üç farklı hayat tarzı sunuyor. Göçebe, sokak çocuğu veya şirketçi olarak başlayabiliyoruz oyuna. Şimdi oyun burada ben kocaman bir R P G'yim mesajı vermeye çalışıyor değil mi oyuncuya? Oyunun başlangıç aşamasında üç farklı hayat tarzıyla seçim şansı vermesi, daha oyuna girer girmez seçmeli diyaloglarla karşılaşmamız, cinsiyet seçme aşaması, aşırı detaylı karakter yaratma ekranını düşün abi, karakterin büllüğünü hatta büllüğünün boyutunu bile değiştirebildiğim bir oyun Cyberpunk. Ve bunları gördüğümüzde bu oyunun çok büyük bir rol yapma oyunu olduğunu düşünüyoruz ister istemez ilk aşamada.
Fakat Cyberpunk en azından bir noktaya kadar R P G oyun türü diyebileceğimiz türden çok uzakta ilerliyor. Örneğin oyunun başta sunduğu seçeneklerin üçü de farklı başlangıç aşamaları barındırıyor. Tamam ama oyunun nereden baksan ilk yarım saati sonrası hepsinin kapısı aynı sonuca çıkıyor. Ve oyunun temelinde hiçbir değişiklik yatmıyor. Yarattığımız karakteri de oyunun F P S kamera açısını kullanan bir oyun olmasından dolayı elli saatlik oynanış boyunca gördüğümüz en fazla iki ya da üç yer var. O da öyle birkaç saniye görebiliyorsun. Bir anlamı yok yani. Diyaloglara gelince oyunun yarısına kadar seçmeli diyalogların seçeneklerden ibaret olması hiçbir önem taşımıyor çünkü seçeneklerin hepsinde aynı cevapla karşı karşıya kalıyorsun. Mesela burada bir asansördeyiz ve Jackie ile konuşuyoruz. Buradaki diyalogların ikisini de denemek istedim. Önce Jackie'ye T-Bug'a anlat bunu cevabını verdim. Jack de sakın bana yüklenme çipleri gördüm dedi. Sonra merak ettim, acaba diğer cevabı seçseydim ne diyecekti? Abi burayı tekrar oynadım. Bu sefer niye sen öyle diyorsun diye mi seçeneğini seçtim? E abi adam yine aynı cevabı verdi. Oyunun bir bölümüne kadar diyalog konusunda işler neredeyse böyle yürüyor maalesef. Yani oyunun nereden baksak ilk on saati çok fazla R P G unsuru yok oyunda. Bu da oyunu tam bir R P G oyunu olmaktan uzaklaştırıyor. Fakat oyuna bu yüzden Cyberpunk R P G oyunu değil diyen bir kitle var ve bu çok yanlış. Oyun R P G unsurlarını gecikmeli olsa da barındıran bir oyun abi. Sonuçta farklı cevaplar verip farklı sonuçlarla karşılaştığımız onlarca görev, sekiz küsur farklı final alternatifi, kararların doğurduğu ilişkiler, N P C'lerle olan arkadaşlık yüzdeleri, R P G'nin gerektirdiği üretme, giyim, kuşam, özelleştirme, karakter geliştirme, yetenek paleti, seçmeli görevler gibi bir sürü zengin R P G içeriği var bu oyunun. O yüzden Cyberpunk'a R P G değil derken bir daha düşünün ya da bir oyunu oynayın öyle karar verin bence. Oyundaki stat dağılımı olayı oynanışı büyük ölçüde etkilemeyi başarıyor. Vücut, zeka, refleks, teknik kabiliyet ve serin kanlılık başlıkları altında beş farklı stat dağılımı bulunuyor. Bu statların her biri farklı özelliklere ve yeteneklere sahip. Örneğin refleks statı tek elli tabancalar, kesici silahlar ve taarruz silahlarında, teknik kabiliyet üretim ve mühendislikte, vücut, atletiklik, tahribat ve yakın dövüşte, zeka, sızma, protokol ve hacklemede, serin kanlılıkta, ninjutsu ve gizlilikte gelişmemizi sağlayabiliyorlar. Statların içlerine girdiğimizde ise az önce saydığım tüm başlıkların altında onlarca farklı yetenekler yer alıyor. Bu yeteneklerle oyun tarzımızı seçebiliyor, seçtiğimiz tarza göre oyun stilimizi yaratabiliyoruz. Örneğin hack ve gizlilik üzerine geliştiğimiz oyunda daha teknik bir oyuncu olurken vücut ve refleksleri geliştirdiğimiz bir oyunda daha pataküte dalan, sürekli çatışma arayan bir oyuncuya dönüşebiliyoruz. Stat dağılımı dediğimiz olayın oynanışa bu kadar büyük etki etmesi gerçekten çok başarılı bir adım. Sonuçta stat verip bunun etkisini görmediğimiz çok oyun var oyun dünyasında. Fakat Cyberpunk baştan aşağı statlarla oynanan bir oyun desek yanlış olmaz. Oyunun proloğu öncesi bile açık dünya o kadar geniş bir içerik barındırıyor ki oyuncu isterse daha ilk göreve girmeden yüz küsur saat geçirip stat fulllemeye oynayabiliyor Cyberpunk'ta. Ayrıca bu statların oynanışın ötesinde de büyük rol oynadığı bölümler var. Statlar yer yer seçmeli diyalogları etkileyebiliyor. Bu sayede çoğu olayı kısa yoldan çözümleyebiliyoruz. Aynı zamanda oyun içinde bazı kapıları açarken ya da hackler yaparken statlar yine devreye girebiliyor.
Benim için açık dünya barındıran bir oyunda en önemli unsurlar o açık dünyanın zenginliği, oyunun barındırdığı içerik, ana görevlerin ve yan görevlerin kalitesidir. Günümüzde oyunlar sırf uzun oynanış sürelerine sahip olsunlar diye tekrar tekrar aynı şeyleri yaptıran, oyun kalitesinden ödün vermese de iş yan göreve geldiğinde sıçıp batıran bir sürü oyun var piyasada. E hal böyle olunca abi artık bitse de gitsek demeye başlıyoruz bu oyunları oynarken. Ama Cyberpunk'ta işler benim için çok daha farklı ilerledi. Ben mesela oyunu bitirirken üzüldüm ya, böyle yan görevler, ana görev, her şey o kadar kaliteliydi ki. İlk oynadığımda hata ve bug'lardan dolayı yan görevlere fazla odaklanamamış, oyunun ana hikayesinin beni tavlaması sonucu sabredip oyunu bitirip salmıştım. Ama bu sefer o hataların hepsinin ortadan kalkmış olmasıyla beraber şu yan görevlere de bir bakayım dedim. Ulan yan görevlerden alamadım kendimi ya abi, yan görevler cidden acayip iyiydi. Hatta birkaç tane örnek vermek istiyorum konuyla ilgili. Mesela burada adamın birinin cukkulu yanmış abi, tutuşmuş böyle, arızalanmış, duman falan çıkıyor. Yolda bize denk geliyor ve yardım istiyor bu arkadaş. E biz de erkek adamız şimdi, anlıyoruz adamın halinden, alıyoruz bunu siber kasaba götürüyoruz. Bu arada siber kasap dedim, o bildiğiniz böyle kasap değil, adamın alıp büllüğünü ortadan ikiye kesmeyecekler yani. O zamanın mesleklerinden biri siber kasap. Siber kasaplar iki bin yetmişli yıllarda gelişmiş teknolojiyle beraber türemiş bir meslek abi oyunda. Siber donanımları insanların uzuvlarına veya vücutlarına monteliyor, insanların teknolojiyi vücutlarının bir parçası haline getiriyorlar. Neyse abi, daha sonra bu cukkulu yanan abinin arızalı bölgeyi tamir ediyorlar. Bu da bizi arıyor, teşekkür ediyor, para yolluyor hesaba. Bir yan görevde de oyundaki önemli karakterlerden birinin cenaze törenine katılıyoruz ve acayip duygusal, acayip farklı hissediyoruz. Bayağı etkiliyor oyuncuyu. Bir yan görevde de konser veriyor, çılgınlar gibi kopuyoruz. Yeah Johnny falan, böyle bayağı sağlam bir ortam vardı yani. Böyle bayağı rock konserindeydik. Bir yan görevde insanları doğrayan bir siber kasap var. Onun peşine düşüyoruz ama tam manyak bu arkadaş. Zevki için önüne geleni doğruyor, organlarını söküyor pezevenk. Biz de bunu gebertmeye çalışıyoruz. Daha sonra farklı bir görevde Barry diye bir polisi intihardan kurtarmaya çalışıyoruz. Efendime söyleyeyim, böyle çok kaliteli, çok hoş dakikalar geçirdiğimiz yan görevler falan da var yani. Var da var abi, daha saymadığım o kadar yan görev şekli var ki, o kadar farklı, o kadar kaliteliler ki çok farklı şeyler yapıyorsun yan görevlerde ve çok iyi hissettiriyorlar. Bu yan görev sisteminin güzel olan tarafı ise şu abi, mesela bir yan görev aldık oyunda, bir arabayı takip etmemiz, gözden kaçırmamamız gerekiyor. Fakat biz bunu başaramadık diyelim. Oyun burada görevi tekrar et demiyor bize. Bildiğin başarısız oldun diyor. Görev veren adam in lan arabamdan aşağı diye fırçalıyor. Esnada bir de kafayı filan yiyor. Abi ne oldu sana, bir görev yapamadık alt üstü, gözünü seveyim abi. Abi tövbe tövbe, herif kafayı yedi ya la, görev yapamadık lan alt üstü. Bizi arabadan indirip delirmesi yetmiyor, bir de arayıp telefondan fırça kayıyor. O görev C V'mize de başarısızlık olarak işliyor. Yani oyun yan görevlerde iyimser yaklaşmıyor oyuncuya. Bu da oyunun yan görevlerini birçok noktada daha dikkat gerektiren, oyuna daha fazla odaklanmamız gereken görevler yapıyor. Ayrıca yan görevler ciddi anlamda çok fazlalar. Oyunun kocaman bir haritası var. Hikayede ilerledikçe ya da ayak bastıkça genişliyor bu harita.
Abi bu haritada ayak bastığımız her bölgede onlarca yeni telefon ve yan görev teklifi alıyoruz. Telefon hiç susmuyor. Kısacası oyunda yan görev bitmiyor, içerik bitmiyor. Fakat az önce de örneklendirdiğim üzere her biri birbirinden farklı ve kaliteli görevler. Hacı bu arada oyunda aşırı kaliteli göndermeler var. Cyberpunk çok fazla gönderme ve easter egg'e sahip bir oyun. Ama ben en çok dikkatimi çeken iki tanesinden bahsetmek istiyorum. Biri oyunda Keanu Reeves'ın canlandırdığı Johnny'yi kontrol ederken ki Matrix göndermeli sahneydi. Burada karakter sağ mı sol mu derken mavi ve kırmızı hap gösteriyor. Bu da Keanu'nun en ünlü filmlerinden Matrix'e büyük bir gönderme. Bir de oyun dünyasının en büyük isimlerinden olan Hideo Kojima'nın oyunda yer aldığı bir bölüm var. Kojima değil mi lan bu?
恋愛はダ ブルジャンル映 画の方法を使 ってるだけでしょ。
Ha lan? Lan oğlum Silent Hill ne zaman geliyor? Kojima bana bak. Alo.
感情 表現って、だから今東京 のチーム と実験をしてるんだよ。
Silent Hill nerede oğlum? Silent Hill. Abi sus. Bir sus. Silent Hill nerede oğlum? Şş, alo. Kojima. Ana adam resmen sıradaki oyunun projesini anlattı ya la.
はい、何です？
Şey ne zaman geliyor? Silent Hill.
新しい企画のオファー？
Aa, senaryo getirdim sana. Death Stranding ikiyi yazdım.
僕の作品知ってるの？
Aşinayız aşinayız. Metal Gear Solid, işte ne bileyim ee, hepsini oynadık. Mesela kolay gelsin kanka. Kendisinin de oyunun geliştirme sürecinde yardımları dokunmuş Cyberpunk'a. Bu nedenden dolayı ona da minik bir yer verilmiş, bayağı da hoş olmuş. Oyunun dünyasını keşfetmeye çıktığımızda bu gibi bir sürü easter egg ve göndermeyle karşı karşıya kalıyoruz ve gerçekten her biri o kadar tatlı ki kendimizi sürekli yeni bir atıf, yeni bir gönderme ararken buluyoruz. Bu arada yeni yamada Night City gerçekten erişmesi gereken noktaya erişmiş. Oyunun fragmanlarında, oyun fuarlarında ve bu gibi etkinliklerde oyunla ilgili görüntüler gösterilirken cıvıl cıvıl göreni içine çeken bir Night City vardı. Fakat oyun çıktığında gösterilenden çok uzak, bomboş, sessiz, havasız bir Night City karşılamıştı bizi. Bakın burada şehrin yapısına, tasarımına hiçbir lafım yok. İlk oynadığımda cidden çok boş ve sessiz bir Night City vardı ama yaşattığı atmosfer, o havası böyle beni içine çekmeyi başarmıştı lan. Sadece gösterildiği gibi cıvıl cıvıl değil de daha kasvetli bir yapıya bürünmüştü Night City. Fakat bir nokta beş yamasından sonra Night City gerek araç trafik akışı olarak gerek insan trafiği olarak bayağı kalabalık, bayağı dolu dolu bir şehre dönüşmüş. Arabaların çok yaygın olduğu, insanların sürekli bir şeyler yaptığı, etkinlikler gerçekleştirdiği, sağa sola koşturduğu gerçek bir yaşam alanına dönüşmüş Night City. Bu da oyundaki canlılığı çok üst seviyeye çıkarmış. Oyunda gezinirken içimiz bayılmıyor bu sayede. Gecesi ayrı, gündüzü ayrı kıpır kıpır bir Night City var yeni Cyberpunk'ta. Fakat abi fahişelere dikkat edin, ben öyle bir hata yaptım ki...
Show me what those hands can do.
Ain't no other way to live.
Lan, lan çık, yanlışlıkla gay ile şeye girdim. Çık çık.
Çıkamam.
Ananı sikeyim ya. Amına koyayım, gay olduk. Ya Allah belanı vermesin ya. Tam midem kalktı, bu ne? <laughs> Bu ne ya? Kusacağım amına, ağzıma geldi midem ya. Hey. Ya bu karakter bunları yaşamamalıydı. <laughs> İntihar etmeye gidiyorum ben.
Kestaneyi çizdirmişsin.
<laughs> Tabi daha sonra bu hatamızı bir şekilde telafi ettik. Aha, kadın fahişe buldum. Gidelim bebeğim. Oh yeah. Oh yeah. <laughs> İşte işte olması gereken buydu. <laughs>
<chuckles>
Lan ne oluyor lan? <laughs> <laughs> Evet, bu daha iyiydi. Bu daha iyi bir deneyimdi. Az önceki neydi öyle ya? <laughs> Alan da memnun, veren de memnun olacak. Kardeşim böyle o neydi öyle ya? Maalesef kestaneyi çizdirdik. Haberimiz olmadan oldu. Ve arada olabiliyor böyle şeyler oyun sektöründe, oyun dünyasında. Ama bu hatayı da telafi ettim ben bir şekilde. Peki Cyberpunk iki bin yetmiş yedi oynanış ve mekanik olarak zengin bir oyun mu? Oyunun mekaniğini üç farklı noktadan ele alacağız. Aksiyon mekanikleri, sürüş mekanikleri ve oynanış mekanikleri. Konu aksiyon olduğu zaman statlar, yetenekler ve zengin silah çeşitliliğiyle süslendirilen, gizlilik veya sesli aksiyonla zenginleştirilen, oynanış türüne göre farklılık gösteren ve bu farklılığın her bir seçeneğini doyasıya yaşatan gayet tadında bir aksiyon mekaniği var Cyberpunk'ın. Mesela ben oyunda tekli silah kullanmayı bayağı seviyorum. Gerektiğinde pataküte saldırmak da çok hoşuma gidiyor. Oyunun silahlı aksiyonda vuruş hissiyatı, uzuv koparma mekanikleri, silahı ateşleyince verdiği o tok hissiyat falan acayip iyiyken gizli gitmenin daha mantıklı olduğu yerlerde gizlilik ve hacklemeyi birleştirdiğimizde oyunun aksiyon tarafı çok başka bir zevk veriyor. Cyberpunk'taki gizlilik Hitman ve M G S oyunlarındaki gibi gizliliğin önemini taşıyabiliyorken teknolojiyi de işin içine öyle güzel yedirmiş ki geliştiriciler. Oyunda gizlilik mekaniği çok farklı bir havaya büründürüyor oyuncuyu. Gizlice indirdiğimiz bedeni taşımak da oldukça önemli mesela. Olduğu yerde bırakınca orayı kolaçan eden bir rakip ölü bir ceset gördüğünde ortalığı ayağa kaldırabiliyor. Ya da gizli ilerlerken bölgedeki kameraları hacklemeyi unutur ve görünürsek bir anda kaos ortamına dönüşüyor orası. Yani aksiyonun iki tarafı da aşırı memnun ediyor oyuncuyu. Bu da kesinlikle tebrik etmemiz gereken bir olay. Günümüzde gizlilik ve sesli aksiyonu aynı seviyede başarılı yansıtmayı bir kenara bırakalım, aynı oyunda barındırmaktan bile kaçınan çok oyun firması var. Cyberpunk'ta işleri bu kadar korkusuz ve başarılı yansıtabilen C D Projekt Red'e övmeden geçmek çok yanlış olur konu aksiyon olunca. Yakın dövüş Cyberpunk'ta pek tercih eden bir oyuncu değilim ama katana ile kafa koparma, insan parçalama falan da aşırı zevk veriyor. Yakın dövüşte kendinizi güçlendirip katanaya asılsanız da oyun size çok büyük zevk verecektir. Ama konu sürüş mekaniğine geldiğinde pek iç açıcı konuşamayacağım. Oyunun araba sürme mekanikleri bana oldukça hantal geldi abi. Arabayı F P S ve T P S kamera açılarıyla sürebiliyoruz. Oyunun genel olarak değindiğim gibi hantal, aerodinamiği, dönüş mekanikleri, yol tutma hassasiyeti falan böyle bayağı başarısız hissettiriyor arabaların. Özellikle üçüncü şahıs kamera açısındayken bayağı memnuniyetsiz kaldım ben araba sürerken. Fakat arabayı birinci şahıs kamera açısında kullandığımızda hantallık, bozuk aerodinamik ve kaba sürüş hissiyatı bayağı bir azalıyor. Daha verimli olabiliyor oyunda araba sürerken F P S kamera açısında. Aynı zamanda oyundaki arabaların kalitesine göre de çıtırdan fark edebiliyor sürüş mekanikleri. Hani böyle G T A oyunlarındaki kadar fark beklemeyin. Ama daha iyi hissettirebilen arabalar da var. Biraz da olsa güçlendirebiliyorlar sürüş mekaniklerini. Fakat illa bir şey sürecekseniz Cyberpunk'ta ben motor sürme taraftarıyım. Motor sürme mekanikleri gayet başarılıydı oyunun. Hantallık ve dönüş konusunda arabadan kat ve kat başarılı hissettiriyor motor sürmek.
Bu arada oyunu düzeltmişler. Gerçekten birçok şey düzeltilmiş ama birkaç hatayla karşı karşıya kaldım. Mesela burada adamla çatışırken adam geri geri gidiyordu, bir anda yukarı uçtu. Burada da yıl olmuş iki bin yetmiş yedi, millet penis büyütme reklamı ve dolandırıcılık peşinde. Abi bu bug değil de yıl olmuş iki bin yetmiş yedi, gözünüzü seveyim bir şeyleri aşın lan artık. Burada motorla giderken bir anda motor bug'a girdi. Biniyorum yürümüyor. Böyle gitmiyor ve beni üstünden atıyor. Sonra biraz geri çekildim. Motor düz bir alana spawn oldu. Öylece kendiliğinden çözüldü sorun. Ara ara N P C'ler içerken ya da yürürken sapıtıp yerlerinden zıplayabiliyorlar. Çok fazla olmadı bu ama böyle üç beş kere gözüme çarptı bu tarz olaylar. Burada da çıkıntıya tutunup yukarı çıkmam lazım ana görev gereği. Abi yarım saat o çıkıntıya tutunamadı karakter. Bug olduğunu anladım. Az daha tekrar yapacaktım bütün görevi. Bir beş on dakika denedim. Bir gittim geldim, sağa döndüm sola döndüm. Sonra kendi kendine bu da düzeldi çok şükür. Bazen de böyle silahsızken nişangah bug'ta kalıyor. Acayip irite, dikkat dağıtan bir görüntü çıkıyor ortaya. Bir de ablacım sen ne yapıyorsun ya? Abla alo, silah yok elinde abla. Bir şey değil mi? Bence bu oyun bug'lı falan değil ha. Bunlar deli. Biz bu delileri akıllı sanıyoruz, oyuna bok atıyoruz. Ablam alo, silah yok elinde abla alo. Ben bu oyunda bir şeyle karşılaştım ve bu bug denilen olayı baya baya sorgulamaya başladım. Acaba oyunlardaki bazı hatalar bizim oyun içinde yerine getiremediğimiz ya da görmezden geldiğimiz olaylar neticesinde ortaya çıkıyor olabilirler mi? Çünkü ben Cyberpunk'ta bunu yaşadım. Şimdi bir görev var, birini buluyoruz. Bunun kafasına tam sıkacakken diyor ki hacı dur sıkma, canımı bağışla, sana çok önemli bir şey vereceğim. Ben de diyorum ki
Sus köpek, cevap verme.
neyse sonra sıkıyorum bu arkadaşın kafasına, ölüyor bu. Görevde devam ediyor. Bu hanım ablayı alıp akşam sinemaya götüreceğiz. Abi kadını almaya gidiyoruz. Kadın beş adım atıp geri dönüyor. Yanına tekrar gidiyorum. Hiçbir etkileşime geçemiyorum. Öyle kilitleniyor oyun burada. Uzaklaşınca da görev başarısız oluyor. Tekrar da edemiyorum. Yani o görev kaybolup gidiyor ama önemli bir görev. Eski kaydı yükleyip farklı saatlerde mi gelmediğim, farklı yollardan mı gelmediğim, yok abi bana mısın demiyor. beş adım atıyor, geri dönüyor ve görev bug'a giriyor. Sonra dedim ki ulan biz az önce bir adamı öldürdük. Kafasına sıktık ama o görevin hemen sonrasında, yani ona bağlantılı bir görev bu. Acaba o adamın canımı bağışlarsan sana vereceğim dediği şey bu görevin anahtarı olabilir miydi? Tekrar o görevin olduğu kaydı yükledim. Bu sefer o dallamanın canını bağışladım ve herif bana bir anahtar verdi. Gittim anahtarın açtığı kapıyı açtım. Hop, son model bir Porsche. Sonra bu ablayı bu Porsche'la almaya gittim. Bu sefer hiçbir sorun olmadı lan, yürüdü ve bindi arabaya karı. Abi sorun nerede biliyor musunuz? Bu görevin hiçbir yerinde şu arabayı al gel ya da bu görev arabasız yapılmıyor, hatun nazlı araba olmadan pop işini kaldıramıyor gibisinden hiçbir şey yazmıyor lan. Ulan kardeşim ben Mehdi miyim, bana vahiy mi iniyor benim bu karıyı arabayla gidip alacağım? Hiçbir yerde yazmıyor ya. Sonra düşündüm ve dedim ki lan yoksa biz bug diye kendi hatalarımız ya da görmezden geldiğimiz şeylerle mi karşı karşıya kalıyoruz bu oyunlarda yoksa? Sonuçta baksana abi, dışarıdan baktığımızda bildiğim bug bu. Oyunu kıran, zedeleyen, hikayesinin anasını ağlatan bir bug. Fakat işin aslı bu bug değilmiş. Bu benim yanlış kararım sonucu oyunu kilitleyen bir olaymış. Ya Gerçekten saçma ama böyle bir olay yaşadım işte. Onun dışında ilk oynadığım zamanı bir kenara atarsam ikinci oynayışımda gerçekten oyunun tadına varıp Cyberpunk oynadığımı anlayarak noktaladım bu macerayı. Videonun başında da değindiğim gibi amaç zaten oyunu iki bin yirmi iki yılında tam potansiyeliyle sunmakmış piyasaya. Fakat Cyberpunk oyun dünyasında tecrübe katan bir oyun olarak kazındı akıllara. Abi bu acele işe cidden şeytan karışıyormuş. Adamların yemediği laf, duymadığı küfür kalmadı. E oyuncu da haklı, adam para veriyorsa karşılığını almak istiyor sonuçta oyuncu olarak. Neyse çok şükür en sonunda doğru düzgün bir Cyberpunk deneyimi yaşayabildik. Bana sorarsanız oyun şu an gerçek anlamda fiyatını hak eden bir oyuna dönüşmüş. Dying Light ikiden beri yan görevleri beni bu kadar mutlu eden, bu kadar farklılık sunan, bu kadar merak uyandıran bir oyun oynamamıştım. Vaktim olsa gerçekten Cyberpunk'ı çok daha uzun deneyim etmek isterdim. Toplamda elli saatlik bir deneyim sonrası oyunun bir nokta beş yamasından aldığı pozitif etkilerle birlikte sonuna kadar tavsiye ettiğim bir oyuna dönüştü Cyberpunk. Oynayın abi, yan görevlere falan abanın, pişman olmayacaksınız. Garanti veriyorum. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz like ve yorum atıp kanalda abone olup beni mutlu edebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada samuraylar uyanın.